Şu an var ya çok mutlu oldum. Adamlar kendini patlatıyor. Beni hile sandılar. Adam rakip kendini patlattı. Diyorum arkadaşlar. Of, çok güzel bir vuruş. Her videoda şu yüz like'ı şu bir. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir rekabet videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra favela haritasında rekabetçi geldi. İnşallah like atıp abone olursunuz. Cidden bugün film tadında e-sport turnuvası gibi bir maç olacak. Hadi bakalım şuradan bir ilerleyelim ilk önce. Şöyle bombamı atayım arkadaşlar, ilerleyelim. Keşke kara alsaydım ya. Yanlış yaptım şu an ben. Gerçi bizim adam biri karmış. Benim taarruz olmam daha iyi oldu. Kardeşim sen bir ölürsen ilk başta güzel olur. Başka var mı? İki. Başka vurabileceğim biri varsa hemen gelirim. Hemen gelirim. Hiç sıkıntı yok. Başka ölmek isteyen sıraya geçsin. Sadece adres at. Gel gel gel. Gel kardeşim. Senin canı çok az biliyorsun buna. Öleceğine de adım gibi eminsin. Seni vurdum ve bak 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 öldün. Ve öldürdüm. Çok iyi. Şimdi benim burada ne yapmam gerek? Şu A U G'u değiştireceğim. Bu sevdiğim A U G alacağım. üç sıfır arkadaşlar, elimden gelebildiğince biliyorsunuz bu rank düşük. Çok yüksek kill almaya çalışacağım. Ee, bir tane arkadaşımız şey yazmış. Abi niye bu düşük hesapta gidiyorsun? Kankam kasıyorum. Bundan sonraki rekabet videolarında daha üst düzeyde bir ranklar gelir inşallah. Hesap, hesabın rekabet rankı yüksek olur. O yüzden karışmıyorum yani. Benim hesabım olsa da neyse yükseltirim. Hadi bakalım şu üstten gir, girdiğin zaman sen öldün şu an. Şu bir kardeşim. Tamam mı? Şu bir arkadaşlar. Şimdi tekrardan şuradan gireceğim. Sen de burada olman lazım. Sen buradasın. Ve H S M yedim. beş sıfır abi. Çok iyi gidiyorum. Ben kar alıp bekleyeceğim. Ben kar alayım mı arkadaşlar? Bir de karla bakayım ya. Yeter. iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Cidden çok güzel bir rekabet videosu oluyor. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Zula'da daha fazla ne tür videolar isterseniz, kardeşimle olur, başka şeyler olur. Lütfen bunu da bir yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Şu da size bir armağan olsun can kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hoppa. Biliyorsunuz çok like istiyorum arkadaşlar. Of, çok güzel bir vuruş. Her videoda şu yüz like'ı ne kadar çabuk geçersek o kadar çok seviniyorum. Şöyle bir ilerleyelim. Sanki burada adam girmiş. Adam girmiş. Bak bak bak. T K'm geliyor. T K geliyor.
T K'm gelsin. Hoppa, T K'm geldi kankam. E-sporcu gibi oynuyorum şu an. ona sıfır gidiyorum. Ben bir hile miyim acaba arkadaşlar? Bu kadar da olunmaz yani. Ahmet Suçatı neler yapıyorsun kardeşim, artık yeter. Abi şu an çok iyiyim. Acaba hile miyim diye böyle beni raport etmiyorlarsa ben şu an yani kendimi keserim. Abi şu an cidden çok iyi gidiyoruz. Şu rekabeti şöyle oynadığım zaman cidden çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an saat on buçuk arkadaşlar. Bu videoyu hemen çekip editleyip yükleyip uyuyacağım. Çünkü iki üç gün bayram yoğunluğundan dolayı işlerimiz yoğun. Ee, yoğunum arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. dördünden beşinden sonra her gün YouTube'da canlı yayında olacağım. Bir dakika arkadaşlar. Her gün YouTube'da canlı yayında olacağım ve her gün de Zula videosu atıyorum zaten. Gelsene. Aa. Ya arkadaşlar kısacası siz bildirimleri açın, tüm yapın, beni bekleyin. Ayın beşinden sonra her gün canlı yayın app'in çekilişte, her gün de Zula videosu geliyor zaten. Bunu kaçırmamak için bildirimleri açıp tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir ilerleyelim. üç ve biriz. İnşallah ölmem, ben geride duracağım birazcık. Tamam, bizim adam vurdu. Ölürüm diye çok korktum. Ölmek istemiyorum. Abi on ikiye sıfır gidiyorum. Çok güzel gözüküyor. Acaba ben hile miyim diye şüphe ediyorum şu an. Abi bu kadar hilenin kitabı yazısı Ahmet Suçatı anlatılmaz yaşanır yazarlar herhalde. Hoppa, şöyle bir gidelim. Gel kardeşim. Çıkanı vururum. Çıkan ölür. Çıkan ölür. Çıkan ölür. Bu kadar basit. Abi çıkan ölür dedim, ölmedi. Tamam, sen o zaman bu bomba ölürsün. Abi smoke dövmeden gözükmesi lazım. Aha. Abi nasıl gözükmedi? Helal, kurtardım beni, bir canım var. Bir can var vallahi. Bir can var. G G'yim. Abi öldüm ya. Arkadaşlar on ikiye bir gidiyoruz. Abi hadi bakalım, daha iyisini yapabiliriz dostlar. Hadi uçalım. Canlarım benim. Şöyle atacağım bombayı. Ölmemem lazım ama öldüm. Kankam bunlar buradan gelmiyor. Direkt bunlar kapı rushlıyor. O zaman siz öyle rushlıyorsanız ben de size böyle rushlarım. Tamam mı? Geç kankam. Şu bir. Başka var mı? Başka var mı? Ge- getir. Getir. Seri köz getir. O da altta mı acaba? Hop. Altta falan da yok. Base'ine mi pustu? Şuraya atalım.
Abi pusmuş ya. Adam pusmuş. En sevmediğim oyuncu tipi ya. Hadi bakalım arkadaşlar, on dört iki. Abi o el ölmemem lazımdı. Ya abi yapma ya. dokuz sıfır istiyorum. Her maç dokuz sıfır. Arkadaşlar bu arada güzel bir rekabet rankı yüksek bir hesap bulursam onunla da güzel bir rekabet videosu gelecek. Şu bir. Şuna da attım mı ölsün be. Orada değilmiş. Kazandık be. Adamsınız takım. Chat diyordum. Adamsınız chat. Ben bir kar devam edeyim en iyisi ya. Memnunuz takımdan. Abi şu an videoyu çektiğim yer o kadar çok şey ki arkadaşlar. Cidden çok sıcak o da. Şu an var ya piştim. Sizi sadece o kadar ne diyeyim. Buraya bir klima şart. Şuraya atayım ben bir bombayı. Şu bir. Şu iki. Şu üç gelir mi? Göster kendini hadi. Şu üç. Abi mermisi bitmiş, ben gidiyorum. Dırırırıt. Sen böyle bakalım. <laughs> Abi şu an var ya adamla oyun oynuyorum. Adamla cidden oyun oynuyorum ya. on dokuz kill. Cidden Ahmet Suçatı yapıyorsun bu işi kardeşim be. Şu an var ya çok mutlu oldum. Adamlar kendini patlatıyor. Beni hile sandılar. Adam rakip kendini patlattı. Arkadaşlar sekiz bir şu an önde bitirdik. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen önden rushlayıp maçı bitireceğim. Abi cidden çok güzel oynadım. Evet arkadaşlar, tepki yemeden önce söylemek istiyorum. Rank düşük olduğu için. Yani artık bana şöyle güzel bir hesap olan versin bakalım, rankı güzel olsun ki rekabette rank yüksek olsun. Çekişmeli maçlar dönsün. Sonra bana kızmayın. Abi basit hesaplarda giriyorsun diye. Bu benim hatam değil. Of, ele aldı adam be. Çok iyi ol oynadı ha. Helal olsun kanka sana. Abi hemen maç alıp bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin bakın. Şu şekil geleceğim. Yatarak oynuyormuş gibi çok basit bir maç gibi alıp bitireceğim. Güzelce bir video olacak. Hadi bakalım, on dokuza dört gitmişiz. Şuradakiler bilmez zaten bomba taktiğini. Sen bir düş bakalım. O nasıl bir bomba lan? Oha, ben öldüm. Abi takım ben size ele alacak gibi. Hadi bakalım, şu an eşitsiniz. dört versus dört. Şu an takım pusmuş. Abi görüyorsun onu, vur artık onu. Aa, takıma hızlı oynayan biri lazım, yani ben. Olmadı arkadaşlar. Direkt bombaya ölmem olmadı bu işi. Bu işi böyle yapmam gerekiyormuş. Hadi bakalım, hemen hızlı oluyorum ve bu işi bitiriyorum.
dokuza iki, bu adam aynı bombasına patlamadan önce. Al kardeşim sen o bombamı öl şimdi. Abi adamlar ne oldu böyle bir anda oynamaya başladı? Ben ilerliyorum ve hemen açıyorum. Bu işe son deme vakti geldi artık, yeter. Kankam bloklama. Bak bari şunu yapma. Bir daha destek olmuyorsunuz. Şu bir. Al öl, tamam mı? Sen öl. Şu iki. Göster. Çok iyisin. Şu da benden olsun ve maçı bitireyim artık, yeter. Bu kadar basitmiş yani. Sadece önden hemen kapıdan ilk çıkıp vuracakmışım. yirmi iki kille çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım like atıp abone olursunuz. Bir sonraki Zula videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.